İstanbul Fatih'te doğalgaz çalışması yapılıyordu ki büyük bir patlama meydana geldi. Bina sakinleri patlama şokunu atlatamadan kendilerini alevlerin ortasında buldu. Yangında 10 kişi yaralandı. Alevleri kontrol altına almak hiç de kolay olmadı.
Doğalgaz patlaması oldu. Büyük yangın var şu an.
Önce patlama, ardından yangın çıktı. İtfaiye alevlere, sağlıkçılar yaralılara müdahale etti. İstanbul Fatih'te gece saatlerinde yapılan doğalgaz çalışması sırasında büyük bir patlama meydana geldi.
Evde kimse var mı?
Yok mu tüp? Şu tüplerden getirin. Tüplerden yok mu tüplerden?
İtfaiye aradınız mı? Bir uzak durun abi, patlıyor.
Patlama sonrası 3 katlı binadan alevler yükseldi.
Yol kazımında ondan sonra patlama sesi çıkınca ben zaten kulübeden kaçtım o tarafa. 4-5 kişi bir yaralı var. Ondan sonra bir yangın oldu. Birinci katta bir engelli kardeşimiz herhalde yandı.
Yangın sırasında da devam eden patlamalar itfaiyenin müdahalesini bir hayli zorlaştırdı.
Doğalgaz patlaması oldu. Büyük yangın var şu an.
Yaralılar tedavi altına alınırken alevler saatlerce süren çabalarla kontrol altına alındı.